İmkansız gibi bir şey. Çölde toplu iğne aramak gibi bir şey yapıyor şu an.
Sedat'ım, hatalarını bağışla Rabbim.
Daha çok sürer mi sence?
Levent'in
Vallahi bir şey diyemem.
aklını başına getir Rabbim.
Nalan'cığım, senin yüzüğün bende kalmış. Sedat bana vermiş seni kaybolmasın diye. Tak yavrum tak. İyi o zaman ben de bir Levent'e bakayım.
Camdaki Kız dizimizin yeni bölümünde günlerdir beklediğimiz bölüm nihayet geldi ve Türkan'ın diziye dahil olmasıyla birlikte yer yerinden oynayacak, dizide adeta dengeler değişecektir. Tam bu olanlardan sonra Nalan, güçlü durup ayakları üzerinde durmaya başlayacakken, Türkan'ın gelişiyle büyük bir yıkım onu beklemektedir. Çok kısa süre içerisinde Nalan, Türkan'la karşılaşacak, ama bir süre daha Hayri'nin aslında evde olduğunu öğrenemeyecektir. Hayri evli, bu gerçek Nalan için büyük dönüm noktası olsa da maalesef kabulleneceği de bir durum olacaktır. Öte yandan Rafet ve Metin yüzleşmesinde gerçekler ortaya dökülecek. Rafet bu gerçekleri saklarken, Nalan, Metin'in aslında babası olduğunu da kısa sürede öğrenecek. Anlayacağınız o dizideki sırlar artık gün yüzüne çıkacaktır. Sizler de görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.